Tamam bekleyin. Sizin takdir sizin. Biz size tabiiz vallahi.
Ben de çok
Burayı da öyle az şey
Ne yapalım?
Başkan şeysi mi? O nasıl bir yapmışlar bak. Hay gitti.
Kimse.
Erkan Bey merhaba.
Merhaba Ahmet abi.
Nerede?
Çekin öyle yollayayım WhatsApp'ta. Çekemedim kaçtı.
O yüzden
Değerlerimizi koruyacağız. Sömürgenin merkezinden olan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron son birkaç zamandır cinnette esir politikalarına bir yenisini ekleyerek insanlığa rahmet olarak gönderilen Hatemül Enbiya Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ilişkin sözde karikatürlere fikir özgürlüğü adına sahip çıkması ve Müslümanları aşağılamasını telin etmek için burada toplandık. Parantezde bir başka tepkimizi de özellikle ifade edelim. Kutsal emanetlerimizin mekanı olmakla yetinip kutsala sahip çıkmayan, beceremeyen Suudi Arabistan yönetimini ve onunla aynı kulvarda bulunmaya çok istekli Birleşik Arap Emirlikleri'ni de tarih ve bizler not ediyoruz. Hemen belirtelim ki insanlığın inançlarını hedef almak özgürlük değildir, küstahlıktır. Kin, nefret ve terörle şekillenmiş zihinler tarafından çizilmiş karikatürlere sahip çıkarak teröre ve kine ortak olmaktadır. İslam ve Müslümanlar üzerinden güç devşirmeye çalışan, deyim yerindeyse aklını yitirmiş küresel emperyalist odaklara yardakçılık yapan Macron, korku çemberi sımsıkı sarmış durumda bunu. Kuruluşlardan, kişilerden beklentimiz, çağrımız şudur. Özgürlük insanın, dünya insanlığı inanacağız. Biz insanız, elbette insan onurunu savunacağız. Biz insanız, en keskin şekilde söylüyorum ki inancımızı ve değerlerimizi koruyacağız. Haktır, sataşmadan dahi muaftır. Çünkü onlar insana onur ikram, insanlığa felahı imkan haline getirmek için yaşadılar. Yaşattılar, hakikati doğruyu yaydılar. Olanı sev, yaradandan ötürü düsturuyla sever, hakikatin ışığı sönmesin, refah sömürülmesin, felah engellenmesin diyerek
Bana para ver başkanım. Bana para ver başkanım. Başkanım.